Merhaba. Doğumdan önce yapılan takiplerle bazı hastalıkların tanısı konuyor. Doğumdan sonra da takip ve tedavileri yapılıyor. Yine bebeklerde normal büyüme gelişmenin takibi için ya da aşı için çocuk hastalıkları doktorlarına götürüldüğünde genellikle bütün sistemlerin muayenesi yapılıyor. Mesela belli bir şikayetimiz olmasa bile tarama amaçlı çocuğun pipisi, testisleri kontrol ediliyor. Bunların normal gelişimini gösterip göstermediği, testislerin yerinde olup olmadığı anlaşılabiliyor. Fakat bir süre sonra normal gelişimin takibi ya da rutin check-up'lar bitiyor. Bazı durumlarda sonradan ortaya çıkıyor. Mesela yeni doğduğunda ilk bebekliğinde testisleri yerinde olan bir çocuğun yıllar sonra testisleri yukarı çıkabiliyor. Biz böyle 5 yaşında, 9 yaşında testisleri kasıklarında kalmış ve maalesef gelişememiş çocuklarla karşılaşıyoruz. Yani doğduğunda erken bebeklik çağında ürogenital sistemi tamamen normal olsa da bebeklerin ileriki yaşlarda bazı sorunlar olabiliyor. Anne baba olarak siz de bunların farkında olup kontrolünü yapabilirsiniz banyoda, çocuğunuzu giydirirken ya da bir çocuk hastalıkları doktoruna her şey yolunda mı diye gösterebilirsiniz. Bir çocuk ürolojisi uzmanına da gösterebilirsiniz çocuğunuzu, şüphelendiğiniz bir durum varsa. Bir de çok özel bir durum var, ergenlik. Bu da tabii 11-12 yaşından itibaren yavaş yavaş başlayıp birkaç yıl devam eden bir süreç. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı müfredatında ergenlikle ilgili bilgiler çocuklara veriliyor. Sorun şurada. Çocuklarla aileleri arasında bu konuyla ilgili iletişim eksik oluyor. Bana bazı çocuklar, genç kardeşlerim yazıyorlar. Ergenliğe girmediğimi düşünüyorum, geç kaldığımı düşünüyorum. Ne yapmam lazım? Ailemle de konuşamıyorum. Ne yapayım? İletişim bu noktada çok önemli. Evet, sağlıklı bir bebeklik geçirdi. Ufak tefek çocukluk hastalıklarını atlattı. Ama artık o bir yetişkin adayı. Hala her şey yolunda mı acaba? Çocuğunuzun utanması gayet normal. Onunla bu konuları konuşacak uygun ortamlar hazırlamanız lazım ebeveynler. Genç kardeşlerim, sizler de ergenlikle, yetişkin hayata geçişle ilgili sokaktan, sizden büyük olanlardan değil de bizlerden, öğretmenlerinizden, konunun uzmanı kişilerden bilgi alın lütfen. Yalan yanlış bilgilerle kendinize zarar verebilirsiniz. Ya da yolunda gitmeyen bir şeyler varsa bunun farkına varamayabilirsiniz. Özetle tamamen normal doğup normal bir bebeklik geçiren çocukların ürogenital sistemlerinde ürolojik sorunlar olabilir. Bunları basit gözlemlerle ortaya koymak mümkün. Ergenlik ise bambaşka bir durum. Lütfen bu konuda iletişim kanallarını açık tutalım. Konuşamıyorsak mektup yazalım, mesaj atalım. Bir şekilde o kanalı açık tutalım.